Selamlar dostlar, günaydın. Bugün sizlerle bir günümü paylaşmak istiyorum. Saat 7'de uyandım. Saat şu anda 7.30. Otobüs terminaline gidiyorum işe gitmek için. Burada bisikletim var ama ikinci işim tabii. Otobüs terminaline gidiyorum. Sizlere ne yaptığımı, ne ettiğimi anlatacağım. Geleli yaklaşık ben 13'ünde gelmiştim. 20'si desen 1,5 aya yakın oluyor. O yüzden bir şeyler gördük. Yani o yüzden bir şeyler anlatabilirim diye düşünüyorum artık. O yüzden zaten ben video çekmemiştim. Çünkü yani ilk bir hafta, iki hafta çok da bir şey görmüş olmuyoruz. Burası kaldığımız ev bu arada. 4 kat, 4 katlı dediğim. Aşağıda iki tane ev var, yukarıda iki tane ev var. Birbirlerine bağlı değil. Ama biz burada bayağı... Evet, tam konuşurken yanlışlıkla kapatma tuşuna basmışım. Burada herkes zaten neredeyse Türk kalıyoruz biz burada. İki evdekiler. Bir evdekini tanımıyoruz. Onlar normal bir aile gibi. Work and Travel öğrencisi değil yani. Diğer iki evdekiler Türk. 16 kişi. Diğer evde de birkaç tane Türk var. Geri kalanı Kazak. Öyle. <laughs> Şimdi işe gidiyorum. Sabah dediğim gibi 7'de uyanıyorum. Kahvaltı yapıyorum. Mısır gevreği tabii ki de. Bir de şimdi muz aldım. Muz yiyorum. Öyle 7.40'da otobüsüm var. Otobüs terminali eve zaten yakın. Toplu taşıma sistemi berbat buranın. Yani benim kullandığım otobüs sadece günde 5 defa falan var. Bizim iş yani ona göre ayarlıyor. Denk geliyor. 2.25 otobüsünde bileti. Benim gittiğim yere 40 dakika falan sürüyor. Dönüşte shuttle'la dönüyoruz. Shuttle 20 dakikada geliyor. Bu otobüs çok dolanıyor o yüzden. Dediğim gibi 8.30'da başlıyor benim shift'im. Aynen 8.30'da başlıyor. 3.30'da bitiyor. Sonra zaten oraları da çekerim, gösteririm. 3.30'da bitiyor. 5'te de ikinci iş başlıyor. Onun bitişi değişiyor. Kapanışa kadar çalışıyoruz genelde. Dün 12.30'a kadar çalıştım mesela. Bir kavga ettiler çünkü bizim diğer arkadaşlarla patron. Onu erken yolladı eve. 12.30'a kadar çalıştım. O birazcık yordu. Öyle ben şimdi otobüs durağını da şuradan göstereyim. Burası otobüs. Nereye orası? Aynen burası otobüs durağı. Öyle. İşe gittiğimde devam ettireceğim videoyu. Evet dostlar, şimdi otele geldim. Çalışmaya başladım. Böyle bir göstereyim dedim. Tabii kamerayı çevirmem lazım. Evet dostlar, böyle bir yerde çalışıyorum. Yani bazen bir yatak oluyor, bazen iki yatak oluyor. Bizim yaptığımız tek iş, geliyoruz bir yatağın üstündeki çarşafları falan toplayıp arabaya koyuyoruz. Yorganları, yastıkları kılıflarından çıkarıyoruz. Onları buraya bırakıyoruz. Böyle havluları falan alıyoruz.
Birileri bir şey diyor telsiz. Daha demin housekeeper'lardan biri odaya geldi. O yüzden kapattım. Dediğim gibi o şeyleri topluyoruz. Burada da çarşaflar falan var burada. Çarşaflar, işte washcloths. Nerede ya herif? Aynen, washcloths diyoruz şunlara. Health cloths falan filan. Onları da stokluyoruz buraya. Buraya stoklamamız gerekiyor. Aşağıya laundry'den alıyoruz. Burada işte çarşaflar var, sheetler falan filan. Onları da buraya stokluyoruz. Buradan da housekeeper'lar gelip alıyor. Bizim işimizde hem tip yok. Yani biz birazcık bedavaya çalışıyoruz. Kölelik yapıyoruz gibi oluyor aslında. Çünkü hem tipimiz yok hem de saatlerimiz housekeeper'lardan daha az. Ama tabii bir şey diyemiyoruz çünkü iş sözleşmemizde öyle diyorlar. Bir de housekeeper'lar burada kadın, houseman, biz yani houseman diye geçiyoruz işte tipi olmayanlar. Biz erkekler ve kadınlar diye birazcık ayrılmış durumda burada. Bilmiyorum. Daha gösterebildiğim yerleri göstereyim. Evet dostlar, Laundry'de böyle bir yer. Burayı da göstereyim dedim. Burada 3 tane kurutma makinesi var. İkisi çalışıyor. Burada da 3 tane çamaşır makinesi var. Burada yıkıyorlar işte. Burada bir tane abla var. O yıkıyor bunları. Sonra katlama işi de yine bize geliyor. Katlayıp buralara yerleştiriyoruz. Sonra buradan alıp da yukarıya raflara çıkartıyoruz. Şurada kirliler var. Odalardan aldıklarımızla gelip buralara koyuyoruz. Şimdi ben burada yemeğimi ısıtıyorum. Bize yemek vermiyor çünkü şerefsizler. Bakayım ısınmış mı? Isınmış. Ben burada yemeğimi ısıtıyorum. Makarna yaptım getirdim. Böyle gidiyor. Bakalım, pozisyonumu değiştirip housekeeper'lığa da geçmek istiyorum. Çünkü onlar tip de alıyor ama bakalım, konuşacağım. Evet dostlar, ilk işimden çıktım. Şimdi tekrardan eve geliyorum. Dönüşte bizi shuttle'la bırakıyorlar. Ama ilk iş birazcık sıkıntı bende yani sevmediğim için diyorum. Değiştirmeye de çalıştım zaten ama değiştirmesi birazcık zor oluyor. Beceremedim yani. İzin vermedi benim sponsorum değiştirmeme. Çok sağlam bahaneler gerekiyor yani sevmiyorum diye falan filan olmuyor. Ben de güzel bahaneler sunmuştum ama onları bile kabul etmediler. Yapacak bir şey yok. Öyle öğle aramızı bile 20 dakika veriyorlar sadece. Yemek de vermiyorlar, hiçbir şey vermiyorlar. Ulaşımımızı karşılamıyorlar. Dönüşte shuttle'lar da giderken yine otobüste gidiyoruz zaten gösterdiğim gibi. Şurada. Şimdi eve geldim. Evde bir şeyler yiyeceğim. Yiyeceğim dediğimde muz yiyorum. Bir tek muz ve fıstık ezmesi. Sonra ikinci işe gideceğim. Benim bebeğime bisikletine atlayıp. Oraları da zaten size göstereceğim. İkinci işim daha rahat ve çok seviyorum. Aile ortamı var yani. Yunan bir aile işletiyor. Gayet de güzel. Şimdi ikinci işten eve geldim zaten. Bir duş alacaktım ama shuttle geciktiği için alamadım. O yüzden direkt çıktım evden, ikinci işe doğru gidiyorum. Böyle bisikletimle. Bisikletle 7 dakika falan sürüyor yol.
O 7 dakikanın sonunda işte gidiyorum. Saat 5 gibi başlıyorum çalışmaya. 5'ten 12'ye, bazen 12'ye kadar oluyor, 11'e kadar oluyor, 10'a kadar oluyor. Değişiyor fazla. Kişi olduğumuz için bazen ben erken çıkıyorum, bazen arkadaşlar erken çıkıyor. Öyle devam ediyor. Ben açıkçası ikinci işimi daha çok seviyorum. Yani daha fazla böyle bir aile ortamı seziyorum ikinci işimde. İlk işimi çok fazla sevmiyorum yani. Benden tavsiye, otelde çalışmak çok mantıklı değil. Bence otelde çalışmayın. Neden değil? Çünkü yani ben houseman olarak çalışıyorum dediğim gibi. Yapacak işimiz bitiyor. Saat ne bileyim 11.30 gibi yapacak işimiz bitiyor. Ama bize diyorlar, yani supervisor'ımız diyor bize hep stay busy, stay busy diyor. Yani hep illa bir şeylerle uğraştırıyor. Gidiyor havlu katlattırıyor ekstradan. Sonra ne bileyim gidiyor bir yerleri temizlettiriyor. Yani illa uğraştırıyorlar. Oturmamıza izin vermiyorlar hiç. Yemek aramız 20 dakika. Arkadaşlar var yani Acme'de mesela, Acme diye bir yer var burada. Orada kasiyer olarak çalışıyor. 18 dolar alıyor. 18 dolar dediği de yani benim maaşımın ne bileyim saatlik olarak 5 dolar daha fazlası. 4-5 dolar daha fazlası. O yüzden çok mantıklı değil bence otelde çalışmak. Hem yorucu, yıpratıyor çünkü fiziksel olarak, hem de dediğim gibi maaşı parası da çok fazla iyi değil. Tabii ilk iş olarak bulabiliyorsanız serverlık en iyi. Evet dostlar, yolda giderken arkadaşla karşılaştım. Arkadan araba geliyor bu arada. Arkadaşla karşılaştım be. Onunla konuştuk. Burası yani o kadar küçük bir yer ve gerçekten çok fazla Türk var. Dediğim gibi ben anlat söylemiştim bilmiyorum. Wildwood'dayım, New Jersey'deyim, Wildwood'da. Yani yer çok güzel. Tam work and travel mekanı. Herkes İspanyolca konuşuyor. <laughs> O çok iyi değil. Ama yani güzel bir yer. Eğlenilebilecek bir yer. O yüzden pişman mıyım değilim buraya geldiğime ama işten dolayı pişmanım tabii. Bir de işim benim uzakta, Avalon'da. Her gün otobüsle gidiyorum. O da sıkıntı oluyor birazcık. Yapacak bir şey yok yani. Kaldı 1,5-2 ay. Öyle. Bir daha gelir miyim Work and Travel'a? Tabi bunu daha travel'ı görmeden demek doğru olmaz ama yani böyle devam edecekse çok zor ya. Burada bizi köle gibi çalıştırıyorlar yani. Köle gibi çalışıyoruz para kazanmak için. Öyle, ben sadece tek işte çalışsam aylık 2000 dolar gelirim oluyor. Öyle düşünelim yani. 3 ayın sonunda 6000 ediyor. Çok fazla da bir şey değil. Öyle. İkinci işten de çıktıktan sonra tekrardan açarım videoyu, gösteririm bir şeyler. Selamlar dostlar. Bu sefer kendim değil de ileriyi çekiyorum. Şimdi işten çıktım. Saat bugün erken çıktım. 10 gibi falan clock out'umu yaptım. Sonra biraz daha iş yaptım. Yarın yoğun olacak dediler. Side work'lar fazlaydı. O yüzden biraz daha iş yaptım. Şimdi eve doğru gidiyorum.
Aa, bu arada burası da işte Vinewood tam öğrenci mekanı dedim ya, J1. Burası da Cove diye bir bar. Burada pazartesi günleri J1 Party düzenleniyor. Yani Work and Travel öğrencilerine özel parti düzenleniyor. Güzel yer yani burası Work and Travel için. Gerçekten gelinebilecek bir yer ama işinizi dediğim gibi doğru seçmeniz lazım. Üf bebek. İşinizi dediğim gibi doğru seçmeniz lazım. Yani sokaklar falan ışıl ışıl böyle. Gece hayatı da var. Güzel yerler ama işte tehlikeli insanlar da birazcık oluyor tabi. Her şey gülü seven dikenine katlanacak birazcık. Öyle zaten buraya gelmeden önce bunları bilmiyor oluyorsunuz. Çok iyi araştırmanız gerekiyor öğrenmek için. Ben araştırmamıştım yani. Ben direkt ne olacaksa olsun diye gelmiştim. Sonradan öğrendik. Öyle. Ops. Araba geliyordu. Öyle dostlar. Bugün bir gün neler, neler yaptığımı anlatmaya çalıştım inşallah. Anlatabilmişimdir. Şimdi eve gideceğim. Eve gidip bir duş alacağım. Sonra bizim bir arkadaş gelecekmiş. Onunla buluşacağız. Sonra da gün bitiyor zaten. Çok da geçe kalmadan yatıyoruz. Yarın sabah 7'de kalkıyorum çünkü 6.30 7'de. Burada da yine partiler var görmüş olduğunuz gibi. Irish Pub diye bir yer burası. Bu arada bisikletten bahsedeyim. Ben şu ses bir dursun. Uzaklaşayım. Bisiklet almamayı düşünüyordum ben. Neden diyecekseniz benim işim zaten Avalon'da olduğu için Avalon'a ben gidip gelirken otobüs kullanıyorum. Ama dediğim gibi işte ikinci işi bulunca birazcık almak farz oluyor. Çünkü bisikletle 7 dakika falan sürüyor yol. O yüzden ben de aldım. Bu bisikleti 50 dolara aldım. Sonra 2 hafta sonra falan lastiği patladı. Şu arka lastik patladı. Ben de sattım. Sattım diyorum pardon. Bisikletçiye gittim lastik almaya. Ya kendi yaparsa adam 25 dolar diyordu. Sadece lastiği. Yani bu şu an bir eli iç lastiği 10 dolara satıyor. Ben de aldım. Benim arkadaş da vardı burada yapmayı bilen. Onunla birlikte yaptık, kendimiz taktık. 10 dolara mal oldu dediğim gibi. 5 dakikada falan hallolunuyor. Bisikletten zaten çok fazla bir şey beklemeyin yani. Giderken satmasanız da olur. Paslı maslı bir şey gördüğünüz gibi. Ama ayağımızı yerden kesiyor tabii, güzel. Öyle ben yine çok konuştum, çok uzattım lafı. Bana iyi geceler. Size de iyi günler diliyorum. Görüşürüz dostlar.